Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim'in en güzel mahallelerinden, en güzel konumlarından biri olan Çamlık Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Denize, 3. Koya, marinaya sadece 2 kilometrelik bir yürüme mesafesi olan bir yerdeyiz şu anda. Tek bir arsa içerisine yapılmış olan villa projelerinden bir tanesini sizlere tanıtacağız. Neden bir tanesini tanıtıyorum? Daha farklı olan villalar da var. Fakat buradaki villamızdaki satış rakamımız 12 milyon 750 bin TL. Ama burayı tanıtmamızın sebebi burada çok güzel bir pazarlığımız var. Güzel bir rakama satın alabileceğiniz, iyi bir konumda, iyi bir fiyata satın alabileceğiniz bir villa fırsatı olduğu için bunu tanıtıyoruz arkadaşlar. Müteahhitten bağımsızdır burası. Buradaki bir esnaf arkadaşımıza geçti takastan. O da müteahhit gibi bir kar beklemediği için zaten bir malı vardı. Burayı takastan aldığı için nakite çevirmek istediğinden dolayı o yüzden sizler için etraftaki emsal villalardan daha uyguna alabileceğiniz bir villayı tanıtacağız. Şöyle içeriye doğru girelim. Şimdi arkadaşlar girişimiz tamamen bağımsız. Burası tek bize ait olan bir kapıdır. Burada müstakil bir girişimiz var. Bir yolumuz var. Bu yoldan devam ettiğimiz takdirde zaten çimçitler çekilmiş gördüğünüz gibi. Bunların boyutlarını biraz daha uzatabilirsiniz. Bakın üst tarafla zaten bağlantımız bayağı bir kesilmiş. Burayı da biraz daha bir kademe daha uzatırsanız yan tarafı bile görmezsiniz buradan yürürken. Şimdi yerler tamamen seramik. Bahçe olayımız yok, bilginiz olsun. Bahçeyle uğraşmıyorsunuz. Bu tarz isteyenler de var. Şimdi bazen yorumlarda böyle görüyoruz. Diyor ki ya hiç yeşillik yok, sırf beton yığını. Arkadaşlar bu şekilde isteyenler de var. Yani her şey herkesin isteğine göre olamaz maalesef. Çeşit çeşit müşteri tipi var. Çeşit çeşit isteyen insan var. O yüzden <coughs> yani burada her yer, her ev yeşillik olacak diye bir şey yok. Yeşilliği seven mesela bu ev ona uygun değil. Öyle söyleyelim. Burada bir havuzumuz var. Tamamen müstakildir. Girişimiz tamamen müstakildir. Şurada çok güzel bir kamelya yapabileceğiniz bir alan var. Hemen şuradan demir profilleri koyduğumuz takdirde arkadaşlar dikdörtgen kare bir şekilde burada güzel bir kamelya alanı yapılıp burada oturum sağlanabilir. Kahvaltılarınızı ve akşam yemeğinizi burada yiyeceğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Açık mutfak bir villa arkadaşlar ve alt katta odası var. 12 milyon 750 bin TL satış rakamı var ama gerçekten rakama takılmayın. Çok güzel bir pazarlığımız olacaktır. Bakın bunu söylüyorum. Hatta beğenirseniz veya bütçeniz işte bu rakamlardaysa veya daha düşükse aramaktan çekinmeyin. Arayın arkadaşlar. Tabii ki de her şeyin bir bedeli var. Bunu unutmayın. Her evin konumuna göre edecek olan bir satış rakamı var. Kimse öldü fiyatına yer vermez.
Öyle hani batan birisi de değil yani burası. Bilginiz olsun. Sadece yani müteahhitin beklediği karı beklemiyor. Sadece takastan aldığı için direkt nakite çevireceği için burayı alan kişi diğer villaları alan kişilerden daha uyguna alacaktır. Sadece bunu söyleyebiliriz. Buradan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir alanımız var. Salon, mutfak açık bir konsept arkadaşlar burası. <coughs> Bir de şöyle bir güzelliğimiz var. Bu duvarın arka tarafı direkt oda. Birazdan göstereceğiz. Bu mutfak oraya taşınabilir. Eğer açık mutfak istemiyorsanız, evin fiyatı ve konumu hoşunuza gittiyse bunu değiştirilebilir. Bu mutfak yan tarafa taşınabilir. Bilginiz olsun, onu da göstereceğim zaten birazdan. Şöyle bir mutfağımız var. 60'a 120 seramiklerle tasarlanan bir zeminimiz var arkadaşlar. Burada yine tezgah arası seramik ve buradaki mermerimiz de aynı tasarım yapılmış gördüğünüz gibi. Lake dolap kapaklarımız var şu şekilde. Bulaşık makinesi, burada alt tarafta fırını, üstünde ankastresi ve yan tarafta da buzdolabı girebileceği alanımız mevcut. Bu alanda komple bir TV ünitesi alanı yapılmış. Bakın yan taraflarda duvar çıtaları ve burada da seramik görünümlü MDF'den bir kaplama yapılmış. Tavanlara baktığımız zaman komple asma tavan, spot aydınlatma, avizelerimiz hepsi mevcut. Aydınlatmamız gayet güzel. Burada alt katta odamız var. Alt katta oda genelde Didim'de en çok tercih edilen <coughs> konseptlerden, projelerden bir tanesi arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer açık mutfak istemiyorsanız hemen yan tarafta tuvaletimiz olduğu için, lavabomuz olduğu için oradan çekilen bir hatla buraya bir ayrı mutfak sistemi de yapılabilir. Bilginiz olsun ama oda da çok isteyen var tabii ki de. Artık tercihinize göre değerlendirebilirsiniz. Tavan yüksekliği biraz dikkatimi çekti. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Normal standardın bir tık üstünde kalmış. İyi olmuş. Burada klima ünitesi tesisatları hepsi hazır. Yine burada normalde biliyorsunuz ki merdiven altına banyo lavabo yapmak biraz zor ama alt katta bir oda var ise en alt katta da bir banyo olmak zorunda dediğimiz sistem burada da uygulanmış. Buraya da bir banyo lavabo, Vitra markanın gömme rezervuarı. Burada yan tarafta da çamaşır makinesini atmak isterseniz onun için de yerimiz bulunuyor arkadaşlar. Şurası küçük bir hol alanı. Buradan da yukarıya çıkışımızı sağlıyoruz. Merdivenlerimiz gayet güzel. Altlarında şerit ledlerimiz var.
İki tane oda yukarıda var. Toplamda 3+1 açık mutfaklı, alt katta odası olan bir villa projesi arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi bütün odalarda televizyon arkasını, televizyon diyorum, yatak başlığının arka tarafını aynı fonda yapmışlar. Hiç farklı farklı modeller kullanmamışlar. Burada bir gömme dolap yapabileceğimiz de bir alanımız var. Komple bir duvar boyu yaparsanız çok güzel kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Metrekaremiz gayet güzel. Televizyon için burada yine bir alanımız bulunuyor. Burada da bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Bunun ışığı yanmıyordu galiba, değil mi Baran? Işığı biraz bunun sıkıntılı şu anda. Hemen şöyle bir gösterelim. <coughs> Banyomuzun yeri burada arkadaşlar. İçeriye kadar giriyoruz. Buradan çıktığımızda şurada bir gömme rezervuarımız. Burada da aynalı, arkası ledli, ışıklı güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Ve son olarak da burada ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz ebeveyn banyolu, tam kare şeklinde gelmiş çok güzel bir yatak odamız var arkadaşlar. Burada eşyalarınızı çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Bakın öyle küçük değil. Sadece salon mutfağımız birazcık böyle küçük bir tık. Ama onun haricinde odaların metrekareleri gayet güzel. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Buraya da bakalım. Bembeyaz seramikler yapılmış. Tavanda delikli tavan modeli kullanılmış. Bunlar da arkadaşlar işte duvardaki sararmayı, içerideki nemi önlüyor. Buharı içine alıyor. Duvarda da herhangi bir sararma yapmıyor. Biraz daha kalitelidir hem malzeme olarak hem de işçilik olarak, bilginiz olsun. Tabii ki de <coughs> ufak tefek hatalar var, eksikler var. Bunlar da gelirsiniz, bakarsınız, pazarlığınız biter, anlaşmanızı yaparsınız. Daha tapu yapmadan veyahut da aceleniz varsa yaptıktan sonra hiç sorun değil. Zaten bizim aracılığımızla yaptığınız için bunlar da kesinlikle garanti veriyoruz. Bu evde de aynı şeyler geçerli. Gelirsiniz, kaporayı verdikten sonra birlikte gireriz. Bir defter, bir kalem alırız arkadaşlar. Ne eksiğimiz var, ne görüyoruz hep birlikte tasarımını yaparız, yazarız. O eksikler tamamlanır. Ondan sonra tapumuzu gerçekleştiririz. Bilginiz olsun. Bu evdeki en önemli kriter sizler için fiyat arkadaşlar. Kesinlikle fiyat olarak çok güzel bir rakama pazarlık yaptıktan sonra satın alabileceğiniz bir villa olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü koya yakınlık açısından çok mantıklı bir yer. 2 kilometrelik mesafemiz var. Sabah kalktığınızda yürüyerek denize gidip gelebileceğiniz, hem sporunuzu yapabileceğiniz hem de yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir konumda olduğunu kesinlikle unutmayın. Çamlık Mahallesi Didim için, Didim kriterlerindeki mahalleler açısından gayet güzel bir bölgedir, güzel bir konumdur. Şu an fiyat 12.750, bu rakam üzerinden paylaşılıyor. Ama dediğim gibi kesinlikle aramaktan ve teklif vermekten çekinmeyin, kaçınmayın. Çok rahat bir şekilde bizleri arayabilirsiniz. Şimdiden canı gönülden alıcısına hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.